Değerli izleyiciler, Bir Saha Sohbetleri programında daha birlikteyiz. Bugünkü konuklarımız WeWALK kurucu ortağı Kürşat Ceylan ve e, kurucu üyesi Murat Ugiş. E, Murat Bey ve Kürşat Bey bugün bize çok anlamlı bir projeden bahsedecekler. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Gayet iyiyiz. Burada olmak da ayrıca bir keyif. Çok teşekkürler davetiniz için.
Biz de teşekkür ederiz. E, çok kısa böyle e, WeWalk'un kuruluşuyla isterseniz başlayalım.
WeWALK beş yıl önce ülkemizde kurulan ve bugün İstanbul Teknik Üniversitesi İTÜ Teknokent altında faaliyet gösteren bir teknoloji girişimi. E, Bu süre içerisinde Londra ve New York ofislerimizi de açtık ve yaptığımız şey görme engellilerin sosyal hayata tam ve eşit katılımı için teknolojiler geliştirmek. Bunun en güzel örneklerinden birisi de bugün elimde tuttuğum patentli akıllı baston e, teknolojisi.
İsmim Emirhan, soy ismim Karagöbekli, Erzurumluyum. Kuzey Irak Pençekilit Operasyonu'na katıldım. El yapımı patlayıcıya bastıktan sonra görme yetimi kaybettim.
Ben Zeynep Belet, Emirhan'ın annesiyim. Bugün çok duygulandım.
Değerli hissettim yani açıkçası. Denedik burada. Başarılı bir şey olduğunu düşünüyorum. Böyle kendime eğittikten sonra istediğim her yere gidebileceğimi düşünüyorum. Çünkü içinde konum olsun, sesli, arkadaşlık olsun her şey var. Güvenli ve hafif, güzel, kullanışlı, başarılı ve güzel bir şey.
Hı hı. E, biraz bahseder misiniz özelliklerinden?
En baştan başlayayım. Ee, WeWALK katlanabilen bir akıllı baston. Katladığınız zaman zaten fark edeceksiniz herhangi bir düz geleneksel baston kadar ince, e, herhangi bir şekil ve form e, farklılığı yok ama içi teknoloji dolu. Açtığınız zaman kullanırken de herhangi geleneksel bir baston kadar da hafif. E, üzerinde e, hoparlörü bulunuyor, mikrofonu bulunuyor, e, düğmeleri bulunuyor. E, bunun dışında engel algılama teknolojisi, bir tane e, flash ışığımız var. E, görme engellileri geceleri daha görünür kılmak için. E, ayrıca içerisinde yer yön sensörleri bulunuyor. Bütün bu teknolojileri niçin kullanıyoruz? Görme engelli kişiye WeWalk yolda giderken navigasyon verebiliyor. Önündeki engelleri algılıyor, uyarıyor. Hangi restoranın, kafenin, mağazanın önünden geçiyorsunuz, bu, bütün bu bilgileri alabiliyorsunuz. Ya da otobüs durağında beklerken hangi otobüs ne zaman gelecek, toplu taşımaya dair bütün bilgilere WeWALK üzerinden erişebiliyorsunuz. Ee, ve bütün bunları da isterseniz üzerindeki düğmelerle yapabiliyorsunuz. İsterseniz de Geliştirdiğimiz sesli asistan teknolojisiyle doğrudan bastonunuzla konuşarak yapabiliyorsunuz. Aslında tıpkı bir sihirli değnek gibi e, bastonunuza nereye gitmek istediğinizi söylüyorsunuz. O da sizi adım adım yönlendiriyor. E, WeWalk'un en güzel yanlarından birisi de aslında bugün e, ülkemizin savunma sanayinde, savunma teknolojisinin ne kadar geliştiğine hepimiz tanık oluyoruz. E, bütün bu teknolojiler, geliş, gelişen teknolojiler ülkedeki farklı alanlardaki teknolojilerin gelişmesine de öncülük ediyor. Çünkü oradaki bilgi birikim farklı alanlara akıyor. E, WeWalk da yine onun çok güzel örneklerinden birisi. Çünkü e, içerisinde kullandığımız yer yön sensörleri e, zaten savunma sanayi sektöründe de kullanılan teknolojiler. Biz bunları görme engellilerin hizmetine e, sunuyoruz.
Ne hissettiğimi söyleyeyim. Bence bu bastonla bir arkadaşlık kurulması şart bir görme engelli bir arkadaşın.
O dışarıya çıktığı zaman kafam hiç rahat değildi. Çok düşünüyordum. Emirhan gidiyorsun, metronun oradan bak geçmeyen sarı yerler var, çok yakın, düşebilirsin. Orada da şimdi kafamda bir şey kalmayacak inşallah. Dışarı çıktığı zaman. Hani annelik gibi yapar baston, anlatabildim mi? Ben nasıl bir karşı omuzumdan tutup gidiyorum ya, o da ona bir yardımcı olarak yapar.
Peki bir çıkış hikayesi var mı? Hangi ihtiyaçtan doğdu WeWALK?
E, ya ben görme engelliyim e, doğuştan ama ekipteki tek görme engelli de ben değilim. Farklı arkadaşlarımız da bulunuyor ve WeWalk'un e, bütün sunduğu teknolojiler zaten e, yaşanmış deneyimlere dayanıyor. Bunun çok e, güzel bir örneği e, WeWalk'un kuruluşundan hemen önceydi. New York'a gittim Birleşmiş Milletler'de konuşma yapmak için. İndim uçaktan, e, otele gidiyorum. Tek elimde geleneksel beyaz baston var. Önümde neler var onlara bakmaya çalışıyorum. E, diğer elimde telefon var. Telefondan navigasyon dinlemeye çalışıyorum. Ama bir yandan da valizi çekmem gerekiyor. O yüzden şöyle telefonu iki parmakla tutup üç parmakla valizi çekmeye çalışıp bir yandan bastonu kullanmaya çalışırken tam bir kaos anı gidip kafamı tak diye bir direğe çarpmıştım. O yüzden çeşitli izler görebilirsiniz alnımda. Yani bu sadece benim de sorunum değil. Dünyada iki yüz elli milyondan fazla görme engelli bulunuyor. Ee, o yüzden de burada geliştirdiğimiz teknolojiler tüm dünyadaki görme engellilerin sorunlarını çözecek e, bir teknoloji olarak konumlanıyor.
İsmim Ali Caner, soyadım Göçer, Çorumluyum, doğma büyüme Ankara. Uzman çavuş olarak görev yapıyordum. iki bin yirmi birde de gazi oldum. Eski evimizde sadece üç dört yere gidebiliyordum. Belli başlı yerlere. O da doğma büyüme orada olduğum için hani bir cesaretim yoktu. Ama bu bastonla gidebilirim. Beni evden dışarı çıkaracak yani çok şükür.
Peki o halde Murat Bey, gazilerimizle ilgili projeyi de isterseniz sizden dinleyelim.
Tabii az önce Kürşat aslında bahsetti. Bizim amacımız görme engellilerin sosyal hayatta tam ve eşit katılımı. Böyle baktığımız zaman da belki pek çoğumuz etrafımızda görme engelli kişilere çok fazla karşılaşmıyoruz. Bunun en önemli sebebi aslında görme engellilerin yüzde doksan beşi haftada bir kez bile sokağa çıkmıyorlar.
Dolayısıyla bizim yapmak istediğimiz şey ilk önce bu adımı atmaları ve ondan sonra sosyal hayata katılmaları. Gazilerimize baktığımızda da tabii gazilerimiz bizim için çok değerli. Onlar görme yetilerini genelde sonradan kaybettikleri için bu adaptasyon ve sosyal hayata katılım biraz daha yavaş olabiliyor. Bu anlamda WeWALK akıllı baston onlar için çok önemli bir araç. Çünkü onlara sadece teknolojik olarak destek olmuyor, aynı zamanda dışarı çıkmaları, sosyal hayata katılmaları için teşvik ediyor ve cesaretlendiriyor. E, bu anlamda baktığınızda da e, bir projeye başlatalım istedik e, ve dünyada ilk defa e, bu yeni akıllı bastonumuz, Akıllı Baston ikiyi e, görme engelli gazilerimizle buluşturmak istiyoruz. E, bu kapsamda da Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızla bir e, protokol imzaladık. E, ve e, bu protokol kapsamında altı yüz otuz iki tane e, görme engelli gazimiz belirlendi. E, şimdi onlara e, ilk olarak akıllı bastonu ulaştırmak için e, kaynak yaratmaya çalışıyoruz. E, on dokuz Eylül'de de Gaziler Günü'nde çok anlamlı bir günde e, Sayın Bakanımızla birlikte e, bu işin e, açılışını yapacağız. E, ve yıl içerisinde, yıl sonuna kadar da e, bu kaynağı yaratmak ve e, bu projeyi başlatmak istiyoruz.
Bildiğim kadarıyla aynı zamanda savunma sanayinde kullanılan teknolojiler de var.
Evet.
E, o kısımda sizden dinleyebilir miyiz?
Tabii aslında baktığımızda e, bugün bu teknoloji içerisinde kullanılan pek çok şey e, savunma sanayinde kullanılan teknolojiler. Bu anlamda baktığınızda da WeWALK akıllı baston teknolojinin iyilik için kullanıldığı çok güzel bir örnek. Böyle bakıldığında da aslında biz işte dünyada pek çok etkinliğe, fuarlara katılıyoruz, davet ediliyoruz. Dünya basınında sıkça yer alıyoruz. Mesela WeWALK Time Dergisi tarafından yılın icadı seçildi. Edison Altın Ödülünü ilk defa ülkemize getirdi. Son olarak da geçtiğimiz haftalarda İngiltere Kraliyet İnovasyon Ödülü'ne layık görüldük ve bizzat İngiltere Kralı tarafından bu ödülü aldık. Tabii bu ödülleri almak bizim için çok gurur verici ve ülkemize getirmek. Ama aynı zamanda böyle ödüller bizim dünya basınında da yer almamıza vesile oluyor. C N N, B B C, Bloomberg, Forbes gibi pek çok yerde haber olarak yer aldık ve almaya devam ediyoruz. Bu bizim için çok önemli. Çünkü bir, diğer, bir taraftan bu teknolojinin pek çok kişiye, teknoloji geliştiren kişiye ilham olmasını sağlıyor. Ama aynı zamanda da daha çok görme engelliye ulaşmamıza vesile oluyor. Sadece teknoloji olarak değil, aslında Kürşat'ın da bahsettiği gibi, Kürşat gibi ekibimizdeki görme engellilerle de tanışmalarını sağlıyor ve diğer görme engelliler de ben de yapabilirim, ben de başarabilirim diye bir cesaret sağlıyor. O anlamda da bizim için dünya basında yer almak çok çok önemli.
Bu özellikle savunma sanayi tarafındaki şirketlerimizin desteğini bekliyoruz. Çünkü aslında birincisi burada ulaştırmak istediğimiz grup bizim için çok değerli olan görme engelli gazilerimiz. Dolayısıyla bu projede e, gazilerimizle birlikte yürüyelim projemizde e, savunma sanayi şirketlerini de davet etmek, desteklerini almak istiyoruz. E, onlar da altı yüz otuz iki görme engelli gazimize akıllı bastonu ulaştırmak için e, destek olabilirler, e, bizimle birlikte yürüyebilirler.
Bu projeyi yapan herkese helal olsun. Ben böyle hissediyorum. Hani zerre miktarımca hakkım varsa hepsine helal olsun.
Teknolojiye destek veren kim varsa çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Kimin emeği geçmişse.
Bizler Emirhan kendini zannediyordu kimse yok diye. Şimdi bugün daha çok duygulandı. Böyle bir işi yaptığınız için bin kere teşekkür ettim size.
Teşekkürler. Peki benim sorularım bu kadar da eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Çok teşekkür ederiz bizi davet ettiğiniz için. Ee, en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere.
Ben de teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi ki geldiniz.
Çok sağ olun.
Değerli izleyiciler, Bir Saha Sohbetleri programının daha sonuna geldik. Haftaya tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.